Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Bubba ile Basement Camp yapacağız. Uzun zamandır böyle bir video atmamıştım ve canım küfür yemek istedi. Bu yüzden de böyle bir video çekiyorum şu an. Bu Bubba Camp'inde şöyle bir farklılık yapacağım arkadaşlar. Kardan adamı kullanacağız ilk başta. Sonradan Insidious'a geçmeyi düşünüyorum. Ee, umarım başarabiliriz. Şimdi ilk kurbanımızı bu arada düşürdüm sanırım. Bir sıkıntı olmadan. Evet, düşürebildim. Şimdi inşallah basement solumdadır. Çünkü sağdaysa bir tık aynı yetişmem zor olabilir. Şu an buradan oraya yetişebilirim galiba. Edge ve Iron Grasp'im var. Perkleri zaten hakimsiniz. Evet, yanımızda da bir tane kardan adam var. Çok iyi denk gelmiş. İnşallah asabilirim. Hadi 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 hadi. Çok güzel. Tamam, asmayı başardık arkadaşlar. Ki arkaya götürme riskini alamadım açıkçası. Şimdi burada kardan adamın bizim için güzelliği ne olacak? Stealth olacağımız için e, daha yukarıda bekleyebiliriz. Şimdi kardan adamı shack'in içine sürmek istiyorum. Ve şöyle bekleyeceğim arkadaşlar. Evet, aşağıda kurbanımız var. Ve ben de bu şekilde buraya yatacağım, pusacağım. Evet, biri geldi. Sağımda şu an. Şu an kardan adam olduğumu biliyorum. Aşağı girip kontrol edebilir. Çünkü yukarıda bekleyeceğini düşünmüyorum. Evet. An flash atarak beni kör etmeye çalıştı arkadaşlar. Tamam. Bir daha düşüre, düşürdüm kendisini. Sorun yok. Kardan adam işe yaradı. En azından emin olamadı benim o olduğuma. Fake olduğumu düşündü başta. Gelip yakınıma çeklemedi de. Şimdi bunu böyle asacağız. Ee, Dwight da burada. Dwight da düşecek. Çok güzel. Dwight'ı da aldım. Şimdi aşağıda bir attempt denemesi gelebilir belki. Öncünden. Michaela'dan henüz ses yok. Hemen bunu da asıyoruz. Umarım attempt'ini atmayı başaramaz. Güzel. Senin de decisive'in yoktur diye umut ediyorum. Güzel. Onda decisive yok. <laughs> üç kişiyi de kancaya aldık arkadaşlar. O da attempt'ini attı. Bir sıkıntı yok. Diğer Michaela da e, burada bir yerde olabilir. Evet, kendisi şuradaki gen'i yapıyor galiba. Evet, onu da gördüm arkadaşlar. Son kurbanımızın da peşine düşelim. Kardan adamla ne kadar güzel yapılıyor şaşarsınız. O da şu an düştü. G G, evet, ilk maç başarılı sonuçlandı. Ee, ben adamlar hiç gelmeyecek, genleri yapıp gidecek sandım ama yeme düştüler. Bu arada arkadaşlar rica ediyorsunuz. E, maç sonu adamların perklerini de göstereyim isterseniz. Buyurun. Bakın şu şekilde bir build yapmışlar. Bakalım G G yazalım, bir şey diyecekler mi? Evet, hiçbir şey yazmamayı tercih ettiler. <laughs> Muhtemelen direkt çıktılar arkadaşlar. Teşekkür ederim. İkinci maçta görüşmek üzere. Let's go. Evet arkadaşlar, adamlar bu sefer ölü itibarı attılar. Burada deneyeceğiz. Şimdi ilk kurbanı çok hızlı yakalamak çok önemli. İnşallah şurada bir yerde spawn olmuştur. Basement burasıdır. Gerçi basement'ın diğer tarafta olması daha iyi olabilirdi aslında. Evet, direkt main'de spawn olmuşlar. Basement bu arada main'in yanındaymış. Shack'te değil. İdamda biri var. Yani o dikkat göremedim başta, sonradan fark ettim. Şimdi idama Bir fake vereceğim. Şurada bekliyorsun. Tabii güzel. Tamam, şöyle atla, atladın sonunda. Gelelim. Hemen bir testere. Tamam, o paleti indir abi. Köşede kal. Solda bir palet daha var. Onu da indireceksin. Tamam. Güzel güzel güzel. Biraz yiyeceğiz. üç tane tokenimi de istiyorum. Bu paleti de kırdırtacağım. Çok güzel. Yani buradan şimdi çıkamaz muhtemelen. Yani oraya yetişemezsin. Güzel. İyi döndü. Ee, buradan basement'a yetişemeyebilir. Bakalım. Aynen, basement için bir tık uzak sanki. Ya da dur bakalım. Deneyelim şansımızı. Bir can kaybetmişiz bu sırada. Az önceki oyuna beş canla başlamıştık. Hadi. Güzel. Asmayı başardık arkadaşlar. Şimdi kardan adam olmam lazım. Kardan adam burada bir yerde var mı? Kardan adam var ama çok uzakta. Şu ön taraflarda var galiba ama orada da adam var. Şu Victoria'yı bir düşürsek mi? Şöyle gel abim. Şunu kıralım. Ona hemen düşmeye gerek yok. Kardan adam çıkmamış arkadaşlar burada. Ee, birazcık şansla da ilgili tabii ki de. Ee, benim şanssızlığımla ilgili diyelim. Şimdi bunun için yapmam gereken şey şurayı kıracağım. Aa evet, burada kardan adam varmış. Çok güzel. Evet, içeri girmiş bu arada. Tamam, güzel. Güzel, ona sapladık arkadaşlar. Şimdi Ace'e geleceğiz. Ee, tamam, Ace'i de düşürmeyi başardım. Hemen Ace'i asıp Kate'e çıkmam lazım. Ya da direkt Kate'e de gidilebilirdi ama. Aa, D C attı adam. Tamam, güzel. Güzel. Bizim istediğimiz rage. Kate'i kaldırmayı başarabilmiş mi? Hayır, güzel. Hemen gel buraya. Uf, flash save geldi Victoria'dan. Belliydi, sürekli peşimde geziyordu ya. Ama bakıyorum Kate çok uzaklaşamamış arkadaşlar. Burada hala. Ve yine düşecek, kaçamayacak buradan. Hatta belki bu sefer onu Victoria kurtarmaya çalışırken onu da düşürebiliriz. Şöyle bir alıyormuş gibi yapsam. Burada değilsin. Gelmiyorsun herhalde. Evet, henüz e, gizli oynamaya çalıştığımı fark etmediler bu arada. Bu güzel. Şimdi arkadaşı bir daha basement'a koyacağım. Kendisinin ölmüyordu sanırım henüz. Evet, gel böyle. Aynen, struggle'da. Yukarıda bir tane kardan adam vardı, gördünüz. Ona girmemiz lazım şimdi. İlk kill bizim için fazla kolay oldu. Şimdi şurada kardan adamı alacağım arkadaşlar çaktırmadan. Kardan adamdayken sesimiz çıkmıyor biliyorsunuz ki. Şöyle geliyorum, tamam mı? Oturuyorum arkadaşlar buraya. İntihar etti adam ama. Evet, iki kişiyi oyundan bezdirerek öldürebildik arkadaşlar. Şimdi idamdaki jene devam ediyor bir tanesi. Diğeri de şuradaki jeni bitirdi. Şu an muhtemelen bunlar dışında herhangi bir jen ilerlememiştir diye tahmin ediyorum. Şu paleti bir kıralım.
Oo, büyük hata Vittoria'dan. O da kendini şu an öldürttü. Şimdi Vittoria'yı nereye asabiliriz? Vittoria'yı şuradaki kancaya assam ve şunun içine girsem, S F değillerse buraya gelmez. S F'lerse buraya gelmez. Değilse e, alabilir ama Vittoria galiba intihar ediyor. O da sinirlenmiş. Evet, Vittoria da intihar etti arkadaşlar. O hatch'i de bulduk. Gerçekten mükemmel. Şimdi Noed'imiz de aktif. Claudette'i de umarım yakalayabiliriz. Evet, Claudette'i de gördüm arkadaşlar. Son kurbanımızın da peşine gidelim. Ve e, tam olarak bir basement, yani tam tam camp yapmamış olsak da e, yetti. Yani bu kadarı bile yetti. Onu da düşüreyim şimdi. Evet, bu maçtan da dört K alıyoruz. Chat'te güzel şeyler e, yazılacak gibi hissediyorum. O yüzden tekrardan bir maç sonuna bakalım. Bu arada arkadaşlar adamlarda iki tane brand new part varmış. Bayağı da sağlam teçhizatlı girmişler yani maça. Biz G G'mizi yazdık yine. Bir sonuç alamadık karşıdan. Sıradaki maçta görüşürüz. Hello. Evet, üçüncü map'imizde Ormond. Bu arada henüz hiçbir fire vermedim. Bu videoda izlediğiniz her maç, yani videoya başladığım andan bu yana olan maçlar, hiç arada kaybettiğim maç olmadı derken Ormond'u ne kadar süslemişler lan. Burası böyle miymiş? Vay anasını. Evet, şurada ilk kurbanımızı gördüm bu arada. Hemen geliyorum kankam. Hemen. Feng ve içeride biri daha var. Dolaba giren biri de varmış. Hatta burada bayağı bir kişi varmış. Ama bu arkadaş öldü galiba şu an. Ha yok. Orada bir arkasına bakmıyorsa eğer paleti heyecanla indirebilir dedim de arkasına bakıyormuş. Buradan çıkartmadan kill almam gerekiyor. Evet, Feng hala burada. Ah be, bir lan pencere kapanmış bilsem. Çek paletini atalım. Nice. O paleti de mi indireceğiz? Güzel. Çok palet var burada da ya. Şöyle birazcık bait versem. Ama direkt palete koşmayı tercih etmiş Feng. Full e, palet camp yapıyorlar. Evet, burada düşecek sanırım. Güzel güzel. Basement nerede? Bir gen'i kaybettik yine. Basement main'de arkadaşlar. Blok almaya çalıştı. Bunu bloklayamazsın. Hemen üstü buraya alıyorum. Yayıncı da varmış karşıda. Şöyle bir bakınıyorum etrafa ama kimsenin görmeyeceği bir yerde bir kardan adam olmam lazım. Umarım bunu kimse fark etmemiştir. Şimdi böyle bekleyeceğiz. Basement'a birinin gör- girdiğini gördüğümüz anda fırlayacağız arkadaşlar. Çünkü bizi yukarıda beklemeyecekler. Dediğim gibi bu taktiğin önemli kısmı bu. Kimse bizi yukarıda beklemiyor. Aşağıda bekliyor. Gördüğünüz gibi gidiyor şu an. Evet, gidecek arkadaşlar. Şu an bakınıyor aşağı. Bir benden şüphe duydu. Kardan adamımdan şüphe duydu.
Gidiyor sanırım. Çıkalım hemen. Evet, burada içine doğdu, içine doğdu ama geç kaldı arkadaşlar tepki vermek için. Şimdi hemen alıyorum onu da. Umarım burada bir palet save falan yemem. Biliyordu yani, benim orada hissetti bir yerden çıkacağımı. Ama tepki vermesi için geçti. Şimdi onu da aç- asıyoruz. Şimdi aynı yerde bir kardan adamımız daha çıkmış. Çok güzel. Şimdi bu kardan adamla bir tık daha yaklaşmak istiyorum açıkçası. Şöyle tam da şeke bakmayacağım ki birazcık az şüphe çekelim. Evet, adam attempt yok, aşağı inilmiş arkadaşlar bir tarafından. Aa, testerem çalışmadı. Shit. Yetişemem. Kapıya otomatik girdi arkadaşlar. Aşağıya gizlice sızmış adam, fark etmedim. Arkamı döndüğümde gitmiş direkt. Tamam, sorun değil. Sorun ama değil. Güzel, Miller'ı düşürmeye başardım en azından. Başkasıydı ama olsun. Ben muhtemelen kardan adama girmeye çalıştığımda o an arkadan gizlice sıvıştı arkadaşlar. Öyle girdi içeri. Sana vurayım. Sen ee, bir şey yapamazsın. Sen bunun içeri girmesine engel olamayacaksın ya. Kardan adamı güzel bekledi. Şimdi başka bir yerden pusuya yatmak istiyorum. Pencereden. Evet, biri D C atmaya karar verdi bu arada. Sanırım birazcık sinirlendi. Beni burada görürler. Dikkat ederlerse. Tam altımda. Evet, girmeye çalıştı. Lakin o girmeye çalışırken ben geldim ama bakalım alabilecek miyim? Güzel. Tam güzel yerinde attık. Testeremizi de çok güzel. Onu da iki tane hitine veriyoruz. Hemen geliyorsun basement'ına. Öyle gitmek yok kolay kolay. Bırakmak yok. Yayıncımızı da <laughs> hemen asalım. Gel buram sen de. Aa, kurtarmaya geldi. Tamam, hiç sorun değil. Çıkartamaz. Ee, onu çıkartabilir. Ama bunu çıkartamaz. Ee, ona hitini atalım. Son kişinin de peşinden gidelim arkadaşlar. Gel buraya Feng'cim. Ve sen de düşüyorsun Feng. Aa, bir şey varmış lan. Borrow varmış. Diğerinde Ambresi varmış. İnatlaşıyorlar birazcık. Tahmin ediyordum Ambresi çıkacağını ama. Tamam, basement'a inecek misin? Hayır, inmeyeceksin. Senden kurtulalım. Gel abi. Acele etmeyelim, maçı satmayalım. Yayıncı basement'a otursun. Struggle'da zaten. Diğerleri şu an heal ve mend'le meşgul olacaktır. Tabi artık basement'a e, şey yapacağımı biliyorlar yani adları gibi. Muhtemelen şu an gen'i yapıyorlardır diye tahmin ediyorum. Aynen. Basement'ı camplemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bunların geleceğini ben hiç sanmıyorum. Bunlar muhtemelen gen peşinde olacak. Aha, Feng orada aslında. Feng almayı planlıyor. Feng almayı planlıyor. Diğeri jeneratörde. Feng'e bakalım. Evet, Feng onu gördüğümü fark etti. Diğeri kanca yetişemez. Çok uzaktaydı. Feng'i öldüreceğim. Evet, güzel. Burada kaçacak pek bir yeri yok. Dead Hard göreceğiz kendisinden.
Oğlum ne kadar bekledi Dead Hard'ı. Güzel. Gel, diğerinin de yerini biliyoruz. O da jeneratördedir. Evet, burayı terk etmiş galiba arkadaş. Ya da iyi saklandı, bilmiyorum çok fazla. Heh, gitmiş buradan ve hatch'e doğru kaçtı arkadaşlar. Olsun. Bu da win sonuçta. üç kill'imizi aldık. Gayet de eğlenceli bir maçtı. Biraz daha zorladılar diğerlerine göre. Bakalım perkleri de bu şekilde gördüğünüz gibi. Eklentileri, itemleri falan bir şey yazacaklar mı? G G'mizi yazalım biz yine. Evet, zaten bunların dördü de konsol veya konsol muhtemelen, hiçbir şey yazmadılar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi çok ciddi almayın ve sinirlenmeyin. Eğlenmenize bakın videoda. Beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.